Sizlerden gelen görevleri yapıyorum. sekizinci gün. Bu arkadaşımız demiş ki Nether'a gidip bir tane Netherite bulur musun? Şimdi Nether'a gidiyoruz Netherite bulmak için. Burada çok fazla kez kazdım ama bir tane bile çıkmadı. Bu arada kanala abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Bayağı kazdım ama çıkmadı. Bu yüzden gidip evden yatak alacağım. Yatakları alıp geldim. Şimdi patlatmaya başlayalım. Evet, gerçekten de bir tane bile çıkmadı. Bir tane daha yapmaya karar verdim. Sonunda bir tane bulmaya başardık. Bunu kırınca görevimizi yapmış bulunuyoruz. Şimdi netherite'ımızı pişirelim. Netherite'ımız pişti. Bugünlük bu kadardı. Yarın ne yapmam gerektiğini yorumlarda belirtin.